Büyükşehir Belediye Başkanı adayı AK Parti.
Kahraman şehrin yetiştirdiği yiğit evladı, geçmişten günümüze AK Parti'nin her kademesinde görev almış başarılı siyaset adamı, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel seçim çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Başkan adayı Görgel seçim çalışmaları kapsamında Binevler Kapalı Pazar yerini ziyaret ederek burada esnaf ve vatandaşlarla buluştu.
Nasılsınız? AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Fırat Görgel. Dualarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Allah'a emanet.
Esnaf ve vatandaşların büyük ilgisiyle karşılaşan aday Görgel, burada onların sorun ve taleplerini dinleyerek çözüm önerileri sundu. Ziyaretler sonunda açıklamalarda bulunan AK Parti, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, gece gündüz yağmur çamur dinlemeden milletin hizmetinde olduklarını söyleyerek vatandaşa hizmet noktasında her zaman teyakkuzda olacaklarını ifade etti.
Evet, bugün ilçe başkanımızla beraber, milletvekilimizle beraber, arkadaşlarımızla beraber Binevlerimizde kapalı semt pazarımızdaydık. Ee, esnafımızın, vatandaşlarımızın buradaki taleplerini e, dinledik. Onlarla istişare ettik. Ee, sürecimizle alakalı sağ olsunlar desteklerini, dualarını istedik. Onlar da bizlere e, sağ olsunlar çok güzel yaklaştılar. Vatandaşlarımızla bir, bir arada olmaya devam ediyoruz. Onların taleplerini dinliyoruz. İnşallah otuz bir Mart'ta yapılacak seçimde elimize, yani yönetim yetkisini elimize aldığımızda, Rabbim nasip ettiğinde belediyemizi biz vatandaşlarımızla beraber, hep beraber yönetmek istiyoruz. O yüzden onların şu anda talepleri nelerdir, neler yapabiliriz, onların istişarelerini yaptık. Çok güzel bir programdı. Ben e, katılan arkadaşlarımıza da çok, çok teşekkür ediyorum. E, bu arada çok değerli siz sayın basın mensuplarımız da bugün gün boyu bizlerle beraberdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Sizlere de katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ardından Barbaros Mahallesi'nde bulunan Şehit Cengizek Bilgi ve Kültür Evi'nde vatandaşlarla bir araya gelen Görgel vatandaşlar tarafından yoğun ilgiyle karşılandı.
Razı olsun.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal, Kahramanmaraş'ta Fırat Başkan ile birlikte ne kadar doğru süreçler işletildiğini bir kez daha görmüş olduk ifadelerini kullandı.
Ben Kahramanmaraş'ımızda Fırat Başkan'la birlikte ne kadar doğru olduğunu, ne kadar doğru süreçlerin işletildiğini bir kez daha şahit olduk. Çünkü sahada e, baktığımızda <laughs> Fırat Başkan konuşurken alkışlarız. Yani ben bunları tamamen hani e, taraflı bakabilirim Fırat Başkan'a ama bir teşkilatçı gözüyle bakıyorum. Çünkü pek çok yere gittiğimiz zaman böyle ince ince böyle eliyoruz, sık dokuyoruz.
Hani nasıl olmalı, çok yönlü düşünmeye çalışıyoruz. Hem bölgesel olarak hem teşkilatların da birlikte içine katacağı şekilde bir milyon iki yüz bin küsür nüfusumuzla hep birlikte bu depremin de getirdiği hasarları hep birlikte onararak birlikte yöneteceğimizi düşünüyorum. Bu da Fırat Başkan'la birlikte olacak Allah'ın izniyle. Güzel projeler çıkacağını düşünüyorum. Hem yaşının genç olması nedeniyle bakış açısının hem de gençlerimizin sağlam desteğiyle hep beraber e, Kahramanmaraş'ımızı inşallah böyle örnek e, bölgesinde bırakın, bence Türkiye'de de konuşulabilir. Ben buna çok umutluyum. Ben bugün e, bu umutlarla sizlere emanet ediyoruz başkanımızı. Bizler de her türlü destekçisiyiz. Allah birlikteliğimizi e, daim kılsın inşallah. Buradan da hayırlar getirsin. Allah'a emanet olun.
AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, burada yaptığı konuşmada bizler sizler için ne kadar çalışsak nafile çünkü sizler hizmetin en iyisini hak ediyorsunuz ifadelerini kullandı.
Bizler sizler için aslında ne kadar çalışsak, neler yap- yapmak istesek nafile. Gerçekten siz her şeyin en iyisine layıksınız. Kahramanmaraş'ın halkı gerçekten her zaman her şeyin en iyisine layık. Niye? Şundan söylüyorum bunu. Bugüne kadar ülkenin içerisinde bulunduğu her durumda, her çıkmazda, her zorlukta gerçekten Kahramanmaraşlılar, özellikle Sayın Bakanım bu bölgenin insanları sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan'a, onun davasına, onun partisine, Cumhur İttifakımıza sahip çıktılar. O yüzden hepinizden Allah razı olsun. Dediğim gibi inşallah ben şunu çok net ifade etmek isterim. Birçok arkadaşımızla burada geçmişte acısıyla tatlısıyla anımız var. Bizler Allah nasip ederse otuz bir Mart'a kadar da, otuz bir Mart'tan görev süremizin sonuna kadar da sizlerin emrinde olacağız. Sizlerin yanı başında olacağız. Adeta şunu söylemek istiyorum. Emanetimiz önce Allah'a, sonra sizlere.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişçi ise burada yaptığı konuşmada yerel yönetimlerin nedenli önemli olduğuna vurgu yaptı.
Yerel yönetim o kadar önemli ki değerli kardeşlerim. Yerel yönetim bir çocuk ana rahmine düştüğü andan defin işlemine kadar yerel yönetimlerin hizmetine muhtaçtır. Bizler milletvekiliyiz. Bizim yapacağımız şeyler, bizi ararsınız, bizden bir yardımda bulunursunuz, yardım talebinde bulunursunuz. Ama yerel yöneticiler başkadır. Yerel yöneticiler her dakika, her saniye size hizmet etmekle mükelleftir değerli kardeşlerim. Fırat kardeşim fıtrat olarak buna zaten ziyadesiyle sahip.
Teşkilat kültürü, bütün kademelerinde partimizin, bu hareketin bulunmuş bir kardeşimiz. Ve bu kardeşimiz bugün bizim Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan adayımız.